Çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, bugün iki mesai arkadaşımın dün yapmış oldukları güzel bir iyilik neticesinde kendilerini hem tebrik etmek amacıyla hem de ödüllendirmek amacıyla buraya davet ettik. Tabii yaşlı bir amcamızın görevleri dışında onu alıp buradaki iş ve işlemlerini yapmak için elinden geleni yapmışlar ve onu huzur içerisinde rahatlıkla ilgili birimlerle buluşturarak problemini çözdükten sonra yolculamışlar. Ve bu yaşlı amcamızın kızı bir metin yazmış, bize atmış. Metninde şöyle diyor. Yani bu iki güvenlikçi Asena ve Esra arkadaşımızı tebrik ederek, teşekkür ederek, minnet ve şükran duygularını da ifade ederek, yani e, babamla çok yakından ilgilendiler. Ben oraya planlı bir şekilde gelmedim. E, rastgele babamın problemini çözmek için ben getirdiğimde ön hazırlığı ve haberi olmadığı için gelişi güzel gelen bir vatandaşa merhametle yaklaştıklarını görünce çok duygulandım. Başta o arkadaşlarımıza ve ekibinize teşekkür etmek için bu mesajı yazıyorum dedi. Ben tabii ondan bayağı bir mutlu oldum, sevindim. Bu minval üzere de mesai arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bununla ilgili bir sürü beyaz masadan işletme iştiraklere kadar, itfaiyeden zabıtaya kadar birçok arkadaşımız aynı hassasiyeti göstermekte. Ben bunların şahsında bütün mesai arkadaşlarımı tebrik ediyor. Hepsine ayrı ayrı sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız diyorum.